Merhaba gençler, ben Asım Kara. Tanzimat 2. Dönem sanatçılarıyla devam ediyoruz. İlk sanatçımız Recaizade Mahmut Ekrem. Biliyorsunuz Recaizade Mahmut Ekrem, Tanzimat'ın 2. Dönem kuşağının öncüsü sanatçısı olmuştur. Ve döneminde ne diye tanınmıştır? Üstad ya da Üstadı Azam diye tanınmıştır arkadaşlar. Recaizade Mahmut Ekrem'i biz arkadaşlar Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlik yaparken görüyoruz. Galatasaray Lisesi'nde Recaizade Mahmut Ekrem Fransızca öğretmenliği yapıyor. Ve Batı Edebiyatı'nı, yeni edebiyatını anlatıyor. Daha sonra da aynı okulda biz yönetici olarak onu ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Sene 1908 ikinci meşrutiyet ilan ediliyor. Ve Recaizade Mahmut Ekrem'i biz Maarif Nazırı yani Milli Eğitim Bakanı olarak görüyoruz. Kendini bir noktada eğitime adamış edebiyatçılarımızdan biridir arkadaşlar. Ve Recaizade Mahmut Ekrem öldüğünde okullar arkadaşlar bir gün tatil ediliyor ve büyük bir tören düzenleniyor. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi Recaizade Mahmut Ekrem neler yazdı? Bir Şiir alanında evet eserler verdi. 2- Öykü ve roman alanında eserler verdi. 3- eleştiri alanında ciddi manada eserler verdi. 4. Edebiyat kuramları ve teorileriyle ilgili neler? Bazı çalışmalar ve eserler ortaya koymuş oldu arkadaşlar. Şimdi e, Recaizade Mahmut Ekrem'i biz ilk nerede görüyoruz? Recaizade Mahmut Ekrem Namık Kemal'le tanışıyor arkadaşlar. Tanıştıktan sonra Encümen-i Şuara topluluğun içerisinde biz ne yapıyoruz? Genç bir sanatçı olarak Recaizade Mahmut Ekrem'i de görüyoruz. Daha sonra Tasviri Efkar'da çalışmaya başlıyor Namık Kemal'in gazetesi. Hatta Namık Kemal yurt dışına çıktığında kaçtığında Londra'ya ne yapıyor? Tasviri Efkar'ın başına Recaizade Mahmut Ekrem'i bırakıyor arkadaşlar. Tasviri Efkar Recaizade'nin kaleminin kuvvetlenmesinde kendine özgüvenin gelmesinde önemli bir aşamadır. Kendisini bu gazetede arkadaşlar yetiştirmiştir. Şimdi diğer bir şey arkadaşlar tanzimatın önemli teorisyenlerinden birinci dönem teorisyenimiz genelde Namık Kemal'dir. Hatta eleştiri yazılarını değil mi önceki derslerimizde ayrıntılı bir şekilde Renan Müdafaa Namesi'nden tutun değil mi sona kadar gibi Bahar'ı Danişe kadar birçok eleştirisini yapmıştık? Sizlerle paylaşmıştık. Lisane Osman hakkında bazı mülahazatı şamildir gibi. ikinci kuşağında teorisyeni kimdir? Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Sanatçımız hem edebiyatla ilgili hem de genel manada sanatın diğer bazı dallarıyla ilgili görüşlerine başta talimi edebiyat çıkabilir. <laughs> Zemzeme değil mi? Bunun mukaddimesinde, ön sözünde ve takdiri Elhan'da ne yapmıştır? Açıklamıştır arkadaşlar. Akım olarak nelerden etkilendi derseniz, evet Recaizade Mahmut Ekrem şiirlerinde romantiktir arkadaşlar. Ve romantizmin ilkelerini benimsemiştir. Tiyatrolarında birazcık daha Ahmet Vefik Paşa'dan ve Şinasi'nin etkisinden yani klasizmden etkilenmiştir. Roman ve öykülerinde ise biz yeni bir akım olan e, hakiki yün dediğimiz realizmin etkisini görüyoruz. Zaten Türk Edebiyatı'ndaki ilk realist öyküyü de ne romanı da yazmıştır. Şimdi önce şiirlerinden ben derslerimi anlatırken mümkün mertebe önemli sanatçıları şiiri, romanı, Eleştirisi varsa diğer türleri şeklinde ayrı ayrı başlıklar halinde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar olay çok karışmasın diye. Şimdi Recai zaten Mahmut Ekrem'in de şiirlerinden başlayalım çünkü dedik ki Tanzimat ikinci dönemde şiir üstünlüğünü ağırlığını devam ettiriyor. Şimdi arkadaşlar Recai zaten Mahmut Ekrem şiirle ilgili ne söylüyor? Şiirle ilgili diyor ki her güzel şey şiirin konusu olabilir. Bunu bir kez daha söylüyorum. Önceden de söylemiştim. Her güzel şey şiirin konusu olabilir diyerek sanatta güzelliği esas aldığını söylüyor ve belirtiyor arkadaşlar. Tabi bu güzellik nedir? Bir, düşünce güzelliği diyor. İki, hayal ve duygu güzelliği olarak farklı başlıklar halinde gerek talime edebiyatta hem de arkadaşlar zemzemete ne yapıyor bahsediyor bunu da söylemiş olalım yani. Dolayısıyla ne oldu sanat sanat içindir görüşüne biz geçmiş olduk arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım yani. Evet vezin ve kafiye ile ilgili görüşü ne derseniz şimdi biliyorsunuz aruz vezinini kullanıyor hece vezini kullanıyor arkadaşlar. Ama aruzla ilgili şöyle bir şey söylüyor. Biliyorsunuz Hasan Asaf diye bir sanatçımız vardı arkadaşlar. Bir de abes muktebes diye bir tartışma vardı. O tartışmada kafiye göz için mi, kulak için mi? Gördüğüm mü yoksa duyduğum mu? Şeklinde tartışmalar başlamıştı. İşte sat harfim olsun, sin harfim olsun. İkisi bir arada olursa ne olur? Ya da arkadaşlar r ile ra oldu. Bunlar ne olur? t ile t oldu. Biliyorsunuz Arapçada bunların hepsi ayrı harfler. Ve Recai zaten Mahmut Ekrem üstadlığını ortaya koyuyor. Son noktayı koyuyor. Diyor ki evet ee, kafiye ne içindir? Kulak içindir. Gördüğüm değil duyduğum diyor. Ve arkadaşlar son noktayı yapıştırmış oluyor yani. Diğer bir şey de vezin ve kafiye şart değil diyor arkadaşlar. Bunu teori olarak söylüyor ve edebiyatımızda özellikle Servet Fünun'da anlatacağım arkadaşlar Halit Ziya mensur şiir. Bizde mensur şiiri ilk yazan Halit Ziya'dır ama bunu teorik olarak söyleyen kimdir? Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Bunu da bir alt başlık açıp Mensur şiir diye Halit Ziya'yı anlatmadan önce arkadaşlar imkanımız olursa sizle paylaşacağız. Yani vezim ve kafiye şart değil diyor. Mensur şiirin yolunu açmış oluyor arkadaşlar. Şimdi peki şiirin dili nasıl olmalı? Diyor ki şiir ayrı bir husustur. Şiir dili ile konuşma dili birbirinden farklı olmalıdır. Ya diyor yazacaksan git düz yazı yaz roman yaz, hikaye yaz. Ama şiir ayrı bir şey, onun dili de ayrı, kendine has olmalı diyor arkadaşlar. Ee, tabii ki kendi de yazdığında arkadaşlar kendine has bir dille yazıp şiiri ayrı tutmuştur. Hem heceyi hem aruzu söylemiştik yani ikisinde denemiştir. Bunu ifade edelim ve edebi bir üslup vardır ama bu edebi üslubu sade müzeyyen arkadaşlar bir şekilde ne yapmıştır, tarif etmiştir. Şimdi diğer bir hususumuz arkadaşlar ilk manzum eseri yani şiirsel eserleri geleneksel tarzdadır. Niye? Çünkü ilk dönemde birazcık Namık Kemal'in etkisi var. Namık Kemal'de de biz şunu söyledik: Lefkoçyalı galibin etkisi yani geleneğin etkisi hep içten içe devam etti. Yani Namık Kemal mesela yeni bir şekilde hiçbir zaman yazmadı. Kaside yazdı, gazel yazdı, yazdı yani biçim olarak bunu korudu. Ve ilk dönemlerinde de eski edebiyatın etkisi var. name Seher arkadaşlar, Yadigarı Şebab bunlar nedir? Bunlar geleneksel yani divan edebiyatı tarzındaki eserleridir. Daha sonra ne yapmış oldu? Daha sonra arkadaşlar tamamen yeni edebiyatı savunan ve yeni edebiyatın önderi durumunda olan bir Recaizade'yi biz eserlerinde ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Hatta bu hususta biliyorsunuz ne yapmış oldu? Muallim Naci ile sıkı bir tartışmaya girdiler. Arkadaşlar biri zemzemeyi biri dem demeyi yazdı. Recaizade'de de biz Zemzemeyi görüyoruz. Muallim Naçide de demdemeyi ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Diğer bir husus da bu bu tartışmayla ilgili Abes Muktebes'in beraberinde edebiyatı cedidenin oluşmasına vesile oldu. Çünkü yenilikçi gençler de ne yapmış oldu? Galatasaray Koleji'nde ve daha sonradan açılan arkadaşlar Mülkiye'de onun etrafında toplanmaya başladılar. Dolayısıyla edebiyatı cetiden oluşmasında da nedir? Önder bir isimdir. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Şimdi Servet Fünun demişken hemen oraya da bir gireyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Servet Fünun'un oluşumunda Tevfik Fikret'in evet etkisi var. Recaizade Mahmut Ekrem Galatasaray Koleji'nden onun hocası sadece hocası olmakla kalmıyor. Akıl hocalığı da yapıyor arkadaşlar. Tamam buna da dikkat edeceğiz. Yol gösteriyor gençlere ve arkadaşlar onların bir çatı altında toplanmasında da gayreti vardır. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi onun şiirlerinde daha sonra ne var arkadaşlar? İlk şiirleri biraz geleneksel dedik. Ama daha sonra arkadaşlar hayatın gerçekleri var. Recaizade Mahmut Ekrem'in üç çocuğu da arkadaşlar ölüyor. Piraye, emcet ve Nejat arkadaşlar, bunların ölümü ister istemez şair de olsan arkadaşlar, bakan da olsan ne yapıyor? İnsanın yüreğini yakıyor. Allah kimseye evlat acısı vermesin, yaşatmasın diyelim. Şimdi özellikle de Nejat, herhalde en küçüğü Nejat arkadaşlar, onun elimi, ölümü ona bir elem veriyor, bir acı veriyor yani ve ne yapıyor? Türk Edebiyatı'nda önemli bazı ölüm şiirlerinden birkaçını vermiş oluyor arkadaşlar. Tabii çocukların ölümü ona ölüm fikrini getirince neyi de getiriyor? Tanrı fikrini. Şimdi ölüm olduğu zaman işte Allah muhafaza diyelim ne oluyor? Bir isyan başlıyor. Niye aldın? Niye ettin? diye Recaizat'e soruyor. Sorgulamaya başlıyor bazı şeyler arkadaşlar. Zaten bu sorgulama önceden Akif Paşa'da başlamıştı değil mi? Ziya Paşa'nın bazı eserlerinde vardı. Sınavlarda da çıkmıştı. Recaizade ile birazcık daha bu Tanrı fikri, Allah fikri ve onu sorgulama hızlanmış oldu bu dönemde arkadaşlar. Şimdi e, diğer bir şeyimiz. Recaizade Mahmut Ekrem'le ilgili arkadaşlar ilklerde bir dediğimiz gibi Encümen-i Şuara'nın etkisi değil mi? Tasviri Efkar'ın etkisi onu yönetim ama Tasviri Efkar onun batılaşmasına ve batıdan haber de almasını sağlıyor. Çünkü onun üstadı Namık Kemal, Ziya Paşa bunlar arkadaşlar ne yapıyor? Batıda Londra'da Hürriyet Gazetesi'ni çıkarıyor. O gazetenin de sıkı bir Takipçisi dediğimiz gibi Tasviri Efkar'da burada kendisi Ne yapmış oldu yönetmiş Oldu arkadaşlar Oğlu Nejat için Ah Nejat başlıklı Şiirini sizlerle Paylaşmak istiyorum Arkadan fon müziği gelir mi Duygusal bilemiyorum yani Evet bakın Çocuğu için ne yazmış arkadaşlar Ah Nejat Şiirin başlığı Hasret beni cayır cayır yakarken bedenimde buzdan bir el yürüyor. Hayalin çılgın çılgın bakarken kapanası gözümü kan bürüyor. Bu ayrılık bana yaman geldi pek. Ruhum hasta, kırık kolum kanadım. Ya gel bana ya oraya beni çek. Gözüm nuru oğulcuğum, Nijat'ım diyor. Adam yazmış arkadaşlar duygusal görüyorsunuz yani. Evet şiir noktasında böyle. Şiir noktasında biz onun romantik olduğunu, duygusal konular işlediğini arkadaşlar ve iki tane e, eser verdiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Geliyoruz roman ve öykücülüğüne arkadaşlar. Şimdi Recaizade Mahmut Ekrem'in bir tane romanı var. O yüzden çok seviyorum. Ya bazı yazarlarımız var. Cumhuriyette maalesef geleceğiz yani. Arkadaşlar onlarca, yüzlerce eser yazmış. O sanatçının eserlerini bile anlatmamız saatlerimizi alıyor. Bakın o yüzden tek böyle eser yazan Şemsettin Sami işledik. Nedir? Taşık Talat Fitna. Bitti bir tane. İşte görüyorsunuz Recaizade Mahmut Ekrem bir tane. Evet neyse Türk Edebiyatı'nda ilk realist ve arkadaşlar ilk renkli baskı romanı olan Araba Sevdasını yazıyor arkadaşlar. Kahramanımız Bihruz Bey. Bihruz Bey üzerinden yanlış batılaşmayı zübbe tipini miras yedi bir gencin arkadaşlar nesine hayat hikayesini anlatıyor. Olayın içeriği şu şekilde Bihruz Bey arkadaşlar. Miras yedi bir genç ve araba sevdası var. Tabii ki bu araba sevdası Ferrari mi? E, değil arkadaşlar. At arabası, Fayton o dönemde o var. Ve bizim Behruz Bey sürekli at arabasına biniyor. Ama o Fayton'u öyle bir süslüyor ki cilalıyor, parlatıyor. Şimdi bazı siteler şeyler var yani araba modifiye siteleri diye kanalları ee, öğrencilerim de bazen uğraşıyor. ...işte arabanın orasını yaptırıyor, burasını yaptırıyor. Güzel de oluyor ama bizim genç de bir Bey günümüzde olsaydı o da modifiyeye ne yapardı? Merak salardı. O dönemde salmış zaten. Neyse arkadaşlar faytonla biniyor ve Tanzimat romanında nereye gider insanlar? Çamlıca'ya gider. Çamlıca'ya çıkıyor. Ve bir gün iki gün derken neyse bir gün bir fayton daha görüyor. Fayton çok hoşuna gidiyor. Diyor ki bu kiminmiş bu da güzelmiş diyor ve Fayton'un peşinden koşuyor ama yetişemiyor. Derken birkaç gün sonra yine Çamlıca'ya gidiyor. Ve arkadaşlar bu sefer yine Fayton'u görüyor. Bu sefer koşuyor. İçinde bir kadın var arkadaşlar. Periveş diye bir kadın. Ve koşunca kadın buna mendil atıyor arkadaşlar. Mendil atınca bizim eleman mendili alıyor yönetmenim. Bir bakıyor ki aman Allah'ım iğrenç yeşil meşil bir şeyler burnunu silmiş. Değil, değil, değil. Ondan açıyor telefon numarası beni ara. Değil, telefon yok o dönemde. Arkadaşlar yani ben hatırlarım arkadaşlar ben üniversiteye gittiğimde lise sondayken hani hatta lisedeyken cep telefon çıkmıştı. Ondan önce yoktu yani. Biz haberleşirken derdik ki şu gün, şu saatte şurada buluşalım derdik. O gün giderdik arkadaş gelirse gelir gelmezse bilemiyorum yani. Hani şimdi vazgeçemiyoruz ya. O zaman yoktu. Yani ben telefonun olmadığı dönemi de gördüm. Yaşım da ortaya çıkıyor bu arada. 18 yaşındayım. 18'den gün alıyorum. Ondan ee, arkadaşlar telefonun olduğu dönemlerde gördük. Neyse konuyu dağıtmayalım. Arkadaşlar periveş buna mendil atıyor. Mendil atmak demek evet senle görüşebilirim anlamına geliyor o dönemde. Arkadaşlar ve aslında periveş nedir? İyi bir kadın değildir arkadaşlar. Ve periveş uğruna babasından kalan neredeyse mirasın çoğunu bu kadın için harcıyor arkadaşlar. Şimdi daha sonra zaman geçiyor. Gel zaman git zaman. Ve bizim Periveş haber çıkarıyor. Artık Bihruz Bey'den bıkıyor. Ve öldü diye bir haber çıkarıyor. Bizim Bihruz Bey eğer romanı okuduysanız arada duygulanmalar, iç konuşmalar, bazı bilinç akışı. O yüzden arkadaşlar bir araştırmacımız şu an aklıma gelmedi. Diyor ki romanda iç konuşma ve bilinç akışı var diyor. Çok ilginçtir ve önemli bir tespittir arkadaşlar. Neyse Bihruz Bey Perveş'in öldüğüne inanıyor. Fransızca sözler, roman orijinalinde de Fransızca sözler vesaire var. Duygulanmalar var. Derken bir gün birini görüyor. Aslında Periveş o. Hayır diyor kadın ben Periveş değilim. Ben onun kız kardeşiyim diyor. Bihruz Bey'i kandırıyor. Bizim mal Bihruz da bunu yiyor arkadaşlar. Yiyor. Ondan sonra olay böyle devam ediyor. Daha sonra ölmediğini anlıyor arkadaşlar. İşte giyimle, kuşamla, okunan dergiyle, yaşantıyla aslında batılaşma olunmayacağını Recaizade Bihruz Bey üzerinden bize ne yapıyor? Anlatıyor arkadaşlar. Bu Bihruz Bey tipi Hüseyin Rahmi'ye etki etmiştir arkadaşlar. Ömer Seyfettin'in Efruz Bey'e ne yapmıştır? Etkilemiştir. Yani yanlış batılaşma, züppe tipi daha sonra Atilla İlhan buna arkadaşlar Bob Stil diyecek mesela gibi ta oraya kadar uzanıyor. Şimdi evet demek ki romanda arkadaşlar yanlış batılaşma var, iç konuşma var, bilinç akışı var. Bunlar önemli tekniklerimiz ve bu yönüyle ilk realist olması yönüyle de ilk arkadaşlar. Peki dil nasıl? dil ağır arkadaşlar. Ama karşılıklı konuşmaların olduğu dönemde dil o bölümlerde sadeleşmeye başlıyor. Onu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Evet gelelim öykülerine. Şimdi arkadaşlar öykülerinde Fransız sanatçıların özellikle Lamartine ve Alfred Musit dediğimiz bir sanatçının etkisini biz ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Gerçekçi tasvirler var ama bireylerinde psikolojisi var. Yani zaten yavaş yavaş içle dışı bir arada vermeye başlıyor. Çünkü romanımız artık daha sağlam ayakları daha sağlam yere basmaya başlıyor. Hatta e, bunlar kimin öncüsü? Halit Ziya'nın öncüsü. Yani kaliteli adam akıllı romanın bunlar nesi? habercisi arkadaşlar. Tamam dikkat edeceğiz. Şimdi ilk hikayelerinde Namık Kemal'in tesiri var arkadaşlar. Muhsin Bey yahut şairliğin hazin bir neticesi. Bu onun ilk öykü tarzındaki uzun hikayesidir. Söylemiş olalım arkadaşlar. Saime diye basılmamış çocuk sevgisi üzerine bir öyküsü vardır arkadaşlar. Birazcık da tefrikası ahlaka uygun değil diye sansüre uğramıştır. Muhsin Bey evet romantik bir aşk hikayesidir arkadaşlar. Biz eserde Grezilla'nın etkisini görmekteyiz. Son hikaye denemesi de Şemsa'dır arkadaşlar. Anı türünde kaleme alınmıştır. Şemsa'da arkadaşlar Verem'in etkisi vardır. Verem deyince hemen... Neyi göreceğiz? Namık Kemal'de de vardı. Zavallı çocuk. Recaizade'de arkadaşlar Şemsa Abdülhakamit Tarhan'da da içli kız. Konu ne? Dıdıdıdıdıdı. Dı dı verem. Arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer önemli yönü ve ben eleştiri yönü tehlikeli arkadaşlar. Bunlar talime edebiyat. Sınavda çıkabilir. Çünkü Türk edebiyatında Tanzimat dönemi eleştiri deyince baş eserlerden birisidir arkadaşlar. Şimdi talim ve edebiyat ne? Edebiyat talimi yapma. Edebiyat dersinde öğrencilere ne yapma? Pratik kazandırma. Günümüzdeki ders kitaplarının temeli arkadaşlar. Edebiyatla ilgili teorik bilgiler var. Yani günümüzün milli eğitim kitapları gibi düşünün. Onun temeli neye dayanıyor? Talime edebiyata dayanıyor arkadaşlar. Talime edebiyat yayınlandı mı? Onda edebiyatla ilgili görüşler var mı? Evet. Bir anda eski edebiyatçılar arkadaşlar bu esere saldırıyor ve ciddi bir tartışma başlıyor. Hatta Talime edebiyat beraberinde zemzeme demdeme kavgasını ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Evet. İkinci eserimiz Zemzeme'dir arkadaşlar. Şimdi Zemzeme nedir? Zemzeme hoşname demek. Güzel mırıltı demek arkadaşlar. Zemzeme Arapça bir kelime. Şimdi Zemzeme'de ne var arkadaşlar? Zemzeme üç ciltlik bir kitap. Şairin yeni anlayışla yazdığı bazı şiirleri vardır. Ve Zemzeme'nin üçüncü ciltinin ön sözünde... Şiirden ne anlar onu söyler ve edebi bir şekilde muallim Naci'yi ne yapar eleştirir arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Hemen bir anekdot anlatayım. İşte muallim Naci'nin e, ateşpare diye şerare diye arkadaşlar eserleri var. Ateşpare işte e, ateş böceği demek. Şerare kıvılcım demek. Diyor ki ey muallim Naci koçum. Sen kendine eserine ateş pare dedin. Ateş böceği dedin. Doğru. Ateş saçıyorsun. ışık saçıyorsun. Doğru. Geceleri sen varsın. Hani Karadeniz'de de olur e, yönetmenim. Ateş böcekleri vardır. Ben Trabzon'da falan görmüştüm. Gurk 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 diye hem ses çıkarır hem de ışıklandırır. Diyor ki doğru. Sen diyor ateş paresin. Ama diyor güneş çıkınca senin bir hükmün kalmaz kendisini de güneşe benzetiyor. İşte arkadaşlar biz böyle tartışma istiyoruz. Yok küfürle değil, onun ağır sözle değil. Yani adamlar edebi tartışıyor arkadaşlar. İsteğimiz bu. Evet tiyatroları. Şimdi e, tiyatrolarından birincisi arkadaşlar Atala, Amerikan vahşileri diye de geçiyor. Değil mi? Şataburyent'ten Türk edebiyatına çevrilmiştir arkadaşlar. Romandan tiyatroya çevrilen ilk eser Atala'dır arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. E, Şataburyent'in hani uyarlaması olduğu için egzotik bir oyun. Egzotik ne demek? Uzak diyarlar. Biz Zaten'in tiyatrolarında ve Abdülhakamit Tarhan'ın tiyatrolarında biraz da romantizmin etkisiyle egzotizme, uzak diyarların anlatılışını ne yapacağız? Göreceğiz arkadaşlar. Deyip diğer unsura geçebiliriz. Afife Angelik, Türk Edebiyatı'nın İlk romantik dramı hemen notlarımıza yazalım. İlk romantik dram arkadaşlar, ee, kocası olmayan bir kadının hani var da olmadığı zaman uşak tarafından tecavüzüne uğruyor, ona direniyor arkadaşlar. Ee, böyle bir konuyu ve Angelik işleniyor arkadaşlar. Vuslat, e, evlilik konusu işleniyor. Evlilikte e, çocuk evlenecekken anne baba değil de. Ee, ...çocuğun karar vermesi gerektiğini... ...yani böyle bir sosyal meseleyi... ...ne yapıyor arkadaşlar? İşliyor yani. Ee, şimdi... ...Namık Kemal'in... ...zavallı çocuğuna benziyor diye... ...eleştiri almış eserlerden... ...birisi de Vuslat'tır. Çok bilen çok yanılır arkadaşlar. Bin bir Gündüz hikayelerinden... ...esinlenerek alınmıştır. Ee, çok beğenilmiştir bu eseri arkadaşlar. Ama bölümünden sonra yayınlanmıştır. Bir komedidir arkadaşlar. Çok bilen çok yanılır bir komedidir. Konusu nerede geçiyor derseniz konusu Maraş'ta geçiyor arkadaşlar. Maraş kaymakamının kızıyla Halep valisinin oğlunun, oğlunun e, evliliği arkadaşlar bu evlilikten bir nüfuz kazanılacağı ondan sonra yani iki birbirini tanımayan iki genç var bunlar evlendirilmeye çalışılıyor arkadaşlar. Evet bu işlenmiştir. Reca zaten tüm eserleri şunlardır. Şiirleri Name-i Seher, Yadigar-ı Şebab, Zemzeme 1-2-3, Nijat-ı Ekrem, Pejmür'de bakın Fransızca. Ondan sonra Tefekkür adlı eseri önemlidir. Romanlarını söyledik. Araba Sevdası önemlidir. Arkadaşlar Öykülerini söyledik. Saime Muhsin Bey değil mi? Şemsa önemli. Tiyatroları Affe Angelik, Vuslat çok bilen çok yanılır. Altını çizelim. Bu önemlidir. Birkaç tane biyografi çalışması vardır arkadaşlar. Ve takdiri Elhan, talimi edebiyat, zemzeme 3. Bunlara birazcık ayrıntılı birazdan ne yapacağım? Değineceğim arkadaşlar. Evet. Bir vaktimiz varsa bir örnek soruyla bitirelim mi? Dante'den ruhun bekası, Shakespeare'den hayaletler ve ölülerin konuşmaları Hamlet'te var. Cornell'den Ali Cenaplık. Victor Hugo'dan gelen bir hassasiyet, Russo'dan Lamartine'den gelen tabiat sevgisi bunların birleşmesiyle biz bu sanatçıyı izah edebiliriz diyor. Arkadaşlar bir defa romantik olduğunu görüyoruz. Tiyatroyla ilgilendiğini görüyoruz. Dante'den falan etkilendiğini görüyoruz. Cevabımız kim olabilir? Ya Recaizade Mahmut Ekrem olacak ya Abdülhak Hamit Tarhan olacak. Şıklara baktığımızda sadece Recaizade Mahmut Ekrem'i görmüşüz, koymuşuz. Dolayısıyla cevabımızın Bursa olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Evet. Recaizade Mahmut Ekrem'in arkadaşlar ana hattıyla eserleri bu şekildedir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.